Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere dilim ayrımsız yuvarlak lif tabanını anlatacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesini de tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Gördüğünüz gibi lifimiz dilim ayrımsız yıldız tekniği bir model arkadaşlar. Bu tabanımızın üzerine istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Güller, kelebekler, çiçekler koyabiliriz arkadaşlar. Çok pratik bir taban. Biliyorsunuz aylar önce ben dilim ayrımsız kutu tekniği yuvarlak lif tabanını yapmıştım. Bugün de yıldız tekniği olarak çalışacağız. Çok pratik, çok çabuk bitiyor. İnşallah sizler de severek beğenerek örersiniz. Yakın bir zamanda da üzerine güzel bir model işleyeceğim. Ee, beraber yapacağız arkadaşlar. Bugün tabanımızı ayrıntılı olarak görelim. Zaman kaybetmeden yapılışına başlayalım arkadaşlar. Ben bugün çok açık bir pembe kullanacağım. Siz isterseniz beyaz renk iplikle devam edebilirsiniz. Sizin net görmeniz açısından ben açık pembe kullanmayı tercih ettim. Tabanımızın yapılışı için açık pembe ipimi aldım. Açık pembe ipime toplamda altı veya yedi kere zincir çekiyorum arkadaşlar. Eli gevşek olan arkadaşlarım altı zincir çekmeleri yeterli olacaktır. O şekilde devam edebilirler. Zincirimi çektikten sonra ikinci zincirimin içine başa dönüyorum. İkinci zincirimin içine bu şekilde sık iğne oluşturuyorum. Bir zincir çektikten sonra burada oluşan halkanın içine fıstık dolduracağım. İsteyen arkadaşım sihirli halkayla da devam edebilir. Zincirden halka oluşturamıyorsa eğer. Bu halkanın içine İlk önce üçlü veya dörtlü dolamalı fıstığımı oluşturuyorum. Fıstığımı oluşturduktan sonra kapatıyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Tepesindeki fıstığı kapatmadan gördüğünüz gibi dibindeki yani halkanın içine tekrardan fıstık oluşturuyorum. İki fıstığımı birlikte topluyorum. Topladıktan sonra arkadaşlar tekrardan bu noktaya fıstık oluşturuyorum. Tepe noktasına bir fıstığımı oluşturdum. Halkamızın içine tekrardan bir fıstık daha oluşturuyorum. İki açık fıstığımı topluyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda tepe noktasında dört tane fıstığım oluncaya kadar hep arttırma işlemi yaparmış gibi tepesine bir, halkanın içine bir şeklinde devam ediyorum. Tekrar gösterelim sizlere.
Tepesine bir fıstığımı oluşturdum. Halkanın içine bir fıstık daha oluşturdum. İki açık fıstığımı birlikte topladım. Tekrardan devam ediyorum. Tepesine bir fıstık oluşturuyorum. Halkanın içine bir fıstık daha oluşturuyorum. İki fıstığımı birlikte topladım. Yani artırma işlemi yaparmış gibi devam ettim arkadaşlar. Sadece baş kısmında fıstığımızı kapatıp tepesine bir, ortaya bir şeklinde yaptık. İkisini birlikte topladık. Sonraki yerlerde de hep artırma işlemi yaparmış gibi e, tepesine bir, halkanın içine bir fıstık yapıp ikisini birlikte toplayarak devam ettik. Toplamda dört tane fıstığımız oldu. Bizim burada toplamda altı tane fıstığımız olması gerekiyor. Şimdi bu dört tane fıstık olduktan sonra ne yapacağımızı hep beraber görelim arkadaşlar. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi halkamızın içine bir açık fıstık daha yapıyorum. Son noktaya, yani ilk yaptığımız yerdeki yere, bu boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde fıstıklarımızı oluşturduktan sonra üç açık fıstığımı birlikte topluyorum. Bütün şekilde gözüksün diye arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Hemen fıstık sayımıza bakalım. altıya yükseldi mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani birleştirme yeri daha düzgün dursun diye bu işlemi yapıyoruz. Şimdi birinci sıraya geldi sıra. Birinci sıra için fıstığımı oluşturuyorum. Biliyorsunuz her başlangıçta bu işlemi yapıyoruz. Kapatıyoruz fıstığımızı yaptıktan sonra. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Burada yıldız tekniği, yani üçerli toplayarak devam edeceğiz arkadaşlar. Yan noktasına bir fıstık daha yapıyorum. üç açık fıstığımı birlikte toplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde topluyorum. Burası bizim birinci sıramız olduğu için bir üçlü toplayacağız, bir arttırma yapacağız. Hemen yapalım arttırma işlemimizi. Çünkü üçlü topladık. Artırma işlemi için tepesine bir fıstık yapıyorum.
Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Artırma işlemi gerçekleştiriyorum. İki fıstığımı birlikte topluyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar üçlü toplayacağız. Yani bir üçlü toplayıp bir artırma işlemi yapıyoruz birinci sırada. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık yaptım. Bu şekilde. Yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. üç tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Şimdi arttırma yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başta da yaptık ya. üç tane fıstığımızı topladık. Bir arttırma yaptık. üç tane fıstığımızı topladık. Bir arttırma yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi artırmamızı yaptık. Tepesine bir, dibine bir fıstık yaptık. İki açık fıstığımızı birlikte topladık. Şimdi tekrardan üçlü yapacağız. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha oluşturacağım. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. üç açık fıstığımı birlikte topluyorum. Şimdi artırma yapacağım. Tepesine bir, dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bir arttırma, bir üçlü, yani tepesine, dibine ve yanına olacak şekilde üçlü fıstığımızı toplayalım. Tekrar tepesine, dibine şeklinde iki fıstığı toplayıp arttırma yapalım. Bir arttırma, bir üçlü yıldız tekniği toplama şeklinde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Sonraki detayı ben sizlere göstereyim. Toplamda burada on tane fıstığımız olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda on tane fıstığımız oluncaya kadar devam ettim. Burada bir tane fıstığımız kaldı birleşecek yerde. E, bu kısma geldiğimiz zaman arkadaşlar üçerli üçerli topladık ya, fıstık sayımız eğer dokuzsa biliyorsunuz her üçlü topladığımız fıstıktan sonra bir artırma yapacaktık. Buraya bir artırmamızı yapalım. Bu onuncu fıstığımız oldu. Şimdi Birleştirme kısmına gelelim. Tepesine bir fıstığımı oluşturuyorum. Dibindeki noktaya bir fıstığımı oluşturuyorum. Yanındaki noktaya bir fıstığımı oluşturuyorum. Son noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün şekilde dursun diye buraya da bir fıstık oluşturuyoruz. dört tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Şimdi sayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz altı altı artacağı için bizim e, fıstık sayımız her sırada. Burada e, biliyorsunuz altı ile başlamıştık orta göbeği. Şimdi on iki olması gerekiyor. Bakalım on iki olmuş mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunu tek tek not edelim. İlk göbek kısmı altı tane fıstıktan oluşacak. Üst kısım on ikiden oluşacak. altı altı artacak arkadaşlar. Her sırada altı fıstık artması gerekiyor. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu benim ikinci sıram. Biliyorsunuz ilk sırada üçlü fıstık toplayıp bir artırma yapmıştık. Bu sırada da iki tane üçlü toplayıp bir artırma yapacağız. Köşe kısmı olduğu için fıstığımı oluşturdum, kapattım. Tepesine bir fıstık oluşturuyorum. Dibindeki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum. Yıldız tekniği devam ediyorum. Yani üçlü fıstık topladığımız tekniğe yıldız tekniği deniyor arkadaşlar. Üç açık fıstığımı birlikte topladım. Şimdi bir fıstık daha toplayacağım üçlü. Tepesine bir, dibine bir, yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Bu ikinci üçlü topladığım yer arkadaşlar, görüyorsunuz ilkini burada topladık köşe kısmında. Bu ikinci. Üçünü birlikte topladım. İki tane üçlü topladım çünkü biz ikinci sıradayız arkadaşlar. İkinci sırada iki tane topluyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Üçüncü sırada üç tane üçlü toplayıp bir artırma yapıyoruz. Dördüncü sırada dört tane toplayıp bir artırma yapıyoruz. Şimdi teker teker gidelim arkadaşlar. Bu ikinci sıramız olduğu için iki tane üçlü fıstığımızı topladık. Burada ve burada olacak şekilde şimdi tepesine bir fıstık yapıyorum artırma için.
Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum artırma işlemi için. İki açık fıstığımı birlikte topladım. Artırma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi tekrardan ikili, üçlü görüyorsunuz, iki tane üçlü fıstık toplayacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. İki tane üçlü fıstığımı topluyorum. Bir artırma yapıyorum. Hemen gösterelim tekrardan. Yani buradaki yaptığımız işlemi devam ettiriyoruz. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü fıstık oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi tepesine, dibine ve yanına olacak şekilde üç adet fıstığı topladım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yıldız tekniği devam ediyorum. Tepesine bir fıstık, dibindeki noktaya bir fıstık, yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. üç tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Şöyle bakıyorum. Ben toplamda kaç tane üçlü fıstık topladım? Bu işlemi yaptım. Görüyorsunuz burada net şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bura artırma yeri olduğu görünüyor. İki tane üçlü fıstık topladım. Şimdi artırma yapmam gerekiyor. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Artırma işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdi iki tane üçerli fıstık toplayacağım. Sonra artırma işlemi yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda bir fıstığımı kalıncaya kadar, yani sıra sonuna kadar geldim. Buradaki benim fıstık sayım normalde toplandığı zaman, yani birleştiği zaman on sekiz olması gerekiyor ya. Toplamda şu anda on altı tane var. İkisi de, biri bunun tepesine olacak, biri de bu son birleştirdiğim yere olacak. O zaman benim fıstık sayım iki artmış olacak arkadaşlar. Her zaman bu noktaya geldiğimiz zaman dört tane fıstığı, açık fıstığı toplayacağımızı hatırlayalım. Her sırada bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sadece orta kısım farklı arkadaşlar, göbek kısmı. Onu da sizlere nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi on altı tane fıstığımız olduysa, burada bir tane fıstığımız kaldıysa dörtlü toplayacağımızı anladık. Şimdi dörtlü toplayalım, birleştirme işlemine geçelim. Bir tane fıstığımızı, yani üçlü olan bir fıstığımızı oluşturmuşuz, toplamışız. Şimdi tepesine bir fıstık yaptım dörtlü toplamak için. Dibine bir fıstık oluşturdum.
Yanındaki noktaya gördüğünüz gibi fıstığımın diğer noktasına şöyle gösterelim. Sonra arkadaşlar üst kısımdaki noktaya geçiş yapmam gerekiyor. Bütünlük olsun diye buraya da fıstık oluşturuyorum. dört tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Açılma olmasın diye hemen beraber sayalım arkadaşlar. Sağlamasını yapalım. Toplamda on sekiz tane fıstığım olması gerekiyor. Çünkü altı altı artıyor arkadaşlar. Burada biliyorsunuz göbekte altı fıstıkta başladık. Sonra on iki tane fıstığımız oldu. Birinci sırada, ikinci sırada da on sekiz tane fıstığımız olması gerekiyor. Diğer sırada da biliyorsunuz altı artacağı için yirmi dört tane fıstığımız olacak. Onları da size detaylı olarak kağıda yazdım, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım, sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Gördüğünüz gibi bizim fıstık sayımızın doğru olduğunu görüyoruz. Bu sıra arkadaşlar üç tane fıstık toplayıp sonra e, bir artırma yapacağımız sıra zaten bizim üçüncü sıramız. Göbek kısmını saymazsak arkadaşlar şöyle bir, iki, üç. üçüncü sıramız olduğu için üç tane üçlü fıstık topluyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Her sırada arkadaşlar yani bu lifin tabağını istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Her sırada yani sizin yedinci sıranızsa yedinci sırada da yedi tane fıstık yapacağız üçlü yıldız tekniği, bir artırma yapacağız. sekizinci sıraysa sekiz tane e, üçlü fıstık toplayıp bir artırma yapacağız. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dilim ayrımı olmadığı için. Fıstığımı oluşturdum. Her köşe kısmında yaptığım gibi fıstığımın tepesine bir fıstığımı oluşturdum. Dibindeki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. üç tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Kapattım. Bunun yanına aynı işlemi tekrar yapacağım. İki kez daha yapmam gerekiyor. Çünkü bu benim üçüncü sıram. üç tane üçlü toplamam gerekiyor. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Tepesine bir fıstık yaptım. Şöyle. Dibindeki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum.
üç tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Şurada ilmeğim kaçmıştı, hemen düzeltelim onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sıra üçüncü sıramız olduğu için üç tane üçlü fıstığımızı topladık yan yana. Şimdi artırma işlemi yapıyoruz. Tepesine bir fıstığımı oluşturdum. Dibindeki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum artırma işlemi için. İki açık fıstığımı birlikte topluyorum. Tekrardan üç tane, burada nasıl yaptıysak arkadaşlar başlangıçta aynı şekilde üç tane üçlü fıstık toplayacağız yan yana. Tepesine bir fıstığımı oluşturdum. Dibindeki noktaya bir fıstık oluşturuyorum. üç açık fıstığımı birlikte topluyorum. Tekrardan tepesine bir fıstık, dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum. Şöyle gösterelim sizlere ne yaptığımızı. Üçünü birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha oluşturuyorum. üç tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Bakıyorum arkadaşlar, zaten artırma yerim gözüküyor şurada. Fazladan görüyorsunuz böyle gözüktüğünü. Burada arttırma işleminden sonra üçlü üç tane fıstık topladım, görüyorsunuz. Üçlü toplanmış yıldız tekniği fıstıklarım var. üç kere bu işlemi yaptıktan sonra arttırma yapıyorum. Bu sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum. Tek fıstığımız kalıncaya kadar sıra sonunda devam edelim. Bu sırada arkadaşlar bizim fıstık sayımız yirmi dört olacak. Gördüğünüz gibi. Ama tabii ki dörtlü topladıktan sonra yirmi dört olacak. yirmi iki olması gerekiyor. Sonra buradaki tek kalan, yani sıra sonunda tek kalan fıstığımızın üzerini dörtlü topladıktan sonra yirmi dörde çıkarmış olacağız. Bir fıstık kalıncaya kadar devam edelim. Ben sonra size e, biliyorsunuz sıra sonunda nasıl dörtlü topladığımızı göstereyim.
Sıra sonunda bir tane fıstığım kalıncaya kadar devam ettim. Biliyorsunuz her sıra sonunda hep aynı işlemi yapıyoruz birleştirirken. Onu da tekrardan görelim. Birleştirmediğimiz zaman iki eksik fıstık çıkıyor. Yani şöyle göstereyim size. Ben sayılarını yazmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü sıradayız. yirmi dört olması gerekiyor bizim sayımızın buradaki fıstık sayısını. Bir tane fıstık kalınca burada dörtlü topladığımız zaman fıstık sayımız yirmi ikiden yirmi dörde yükselmiş oluyor. Yani eksik çıkıyor iki tane fıstık sayısı. Şimdi burada birleştirme işlemini gösteriyorum sizlere. Diğer sıralarda da aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir fıstığımız kaldığı zaman sıra sonunda bu işlemi yapacağız. Tepesine bir fıstığımı oluşturuyorum. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık yapıyorum. Bütün halinde durması için ilk yaptığımız fıstığın noktasına, tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda dört tane açık fıstığımı birlikte topluyorum. Benim fıstık sayım burada yirmi dörde yükselmiş olacak. Eğer bir tane fıstık kaldıysa saydığımız zaman fıstık sayımız yirmi iki çıkıyor arkadaşlar. iki eksik çıkıyor. Her sırada gördüğünüz gibi buradaki birleştirme işlemini yaptıktan sonra fıstık sayımız böyle bu şekilde olması gerekiyor. Böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Yani göbek kısmında altı, hep altı altı artması gerekiyor. Birinci sırada on iki olması gerekiyor kapattıktan sonra. İkinci sırada on sekiz olması gerekiyor. Üçüncü sırada yirmi dört olması gerekiyor. Dördüncü sırada otuz, sonra otuz altı, kırk iki, kırk sekiz ve elli dört. Ben tabanda arkadaşlar E, toplamda yedi tane, yani yedi sıra yaptım. yedi tane üçlü topladım. Bir artırma yaptım. Çünkü ben e, yakın zamanda bu taban üzerine lif kuracağım arkadaşlar. Benim için ideal boy buydu. Siz istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. sekiz sıradan oluşturabilirsiniz. Yani toplamda burada bütün fıstıklarımızı saydıktan sonra tepe noktasında elli dört tane fıstık yapabilirsiniz. Ben e, toplamda kırk sekiz tane fıstıkla bu tabanı oluşturmuş oldum. Daha büyük yapmak isterseniz, yani paspas veya e, supla ya da farklı bir şey yapmak isterseniz arkadaşlar hep altı artarak devam ettiği için e, fıstık sayımız burada mesela dokuzuncu sırada e, altmış olması gerekiyor. Bu şekilde devam ediyor. Çok kolay bir teknik. Bu sırada görüyorsunuz dördüncü sıraya geçiş yaptık. dördüncü sıramızda ne yapacağımızı hemen sizlere göstereyim. Aşağıdaki sıranın mantığıyla gidiyor arkadaşlar. Köşe kısmına fıstığımı oluşturdum. Kapatıyorum.
Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibindeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Yanındaki noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda bu işlemi dört kere yapmam gerekiyor. Yani dört tane üçlü fıstığı toplayacağım. Burayı hızlı olarak geçiyorum arkadaşlar. Tepesine, dibine ve yanına olacak şekilde dört kere bu işlemi yapacağım. Çünkü biz dördüncü sırada olduğumuz için beşinci sırada olsaydık e, üçlü topladığımız fıstık sayısı bizim beş tane olması gerekiyordu. O şekilde devam ettikten sonra bir artırma yapacağız biliyorsunuz. Sonra tekrardan toplayacağız. Bir artırma yapacağız. Sayısına göre gidiyoruz arkadaşlar. Burayı hızlı geçeceğim. dört tane üçlü fıstık toplayacağım. dört kere aynı işlemi yapıyorum. Dördüncü sıramız olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane üçlü, yani tepesine, dibine ve yanına olacak şekilde topladığımız e, üçlü fıstıklar var ya, bu işlemi toplamda dört kere yapıyoruz. Bura dördüncü, dördüncü sıramız olduğu için, bu bizim beşinci sıramız olsaydı beş kere bu işlemi yapıp bir arttırma yapacaktık. Altıncı sıramız olsaydı bu işlemden toplamda altı tane yapıp bir arttırma yapacaktık. Bu şekilde devam ediyor. Bütün sıralarda bu şekilde mantıkla devam ediyor. Yani sekizinci sıramızsa toplamda üçlü topladığımız fıstık sayı sayısı sekiz olup bir artırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, anlamadığınız yer olursa bana yazabilirsiniz. Ben e, yardımcı olurum arkadaşlar. Instagram'da Sevilayın Renkli Dünyası ya da kanalımın altına yazabilirsiniz yorum bölümüne. Şimdi dört tane fıstığımızı dördüncü sırada oluşturduk. Üçlü üçlü topladık. Bir artırma yapacağız. Bu dördüncü sıramız olduğu için kafamızın karışacağı hiçbir yer yok arkadaşlar. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibindeki noktaya bir fıstık yaptım. İki tane açık fıstığımı birlikte topladım. Artırma işlemi gerçekleştirdim. Şimdi tekrardan üçerli dört tane fıstık toplayarak devam edeceğim. Sonra tekrardan artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar geleceğim. Bir fıstığım kaldığı zaman e, birleştirme işlemini, yani e, bizim son kısmımızı bütün halinde göstermek için e, tepesine, dibine, yanına ve bir de bu noktaya fıstık yapıp dördünü birden topluyoruz arkadaşlar. Diğer sıralarda da aynı şekilde çalışıyoruz. Tekrardan kağıdımızı gösterelim şöyle. Baş kısmında, orta noktasında altı fıstık olması gerekiyor birleştirdikten sonra.
Birinci sıramızda on iki, alt alt arttığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci sırada on sekiz, üçüncü sırada yirmi dört, dördüncü sırada otuz, beşinci sırada otuz altı, altıncı sırada kırk iki tane fıstığımız olması gerekiyor. Yedinci sırada kırk sekiz tane fıstığımız olması gerekiyor. Ben burada yedi sıra oluşturdum. kırk sekiz tane fıstığım var bu tabanda. İsteyen arkadaşım bir sıra daha oluşturabilir. O zaman elli dört tane fıstık olması gerekiyor. Şu kenardaki fıstıkları saydığınız zaman inşallah sizler de kolaylıkla örersiniz. Ben çok beğendim arkadaşlar bu tabanı. Sizler de umarım beğenirsiniz. Bu mantıkla devam edin arkadaşlar. Takıldığınız yerde yazın. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.